Arkadaşlar, her zamanki gibi bir cümle kurmak istediğimizde ilk önce kahramanımızı yazıyoruz. Ve cümlede kahramanı kim ve ne sorularıyla bulduğumuzu daha önceki videolarımızda da ifade etmiştik. Daha sonra bu kahramanımızın sahip olma durumunu yazıyoruz ve son olarak da neye ya da kime sahip olduğunu belirtiyoruz. Diğer bir ifadeyle önce özneyi, sonra konumuz olan have got ifadesini ve son olarak da sahip olunan nesne pozisyonunda yazacağımız ismi. Burada have got ifadesi sahiplik anlamında yüklem görevi görmekte arkadaşlar. Dolayısıyla nesne almış olması bu cümlenin bir fiil cümlesi olduğunu gösteriyor. Martin Luther King'in konuşmasında da ifade ettiği gibi I have got a dream, yani benim bir hayalim var örneğinde önce özne yani I, sonrasında sahiplik ifadesi have got ve son olarak da sahip olunan şey yani hayal kelimesi.